Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox kartlarını açacağım. Ben de Roblox kartlarını ilk defa açıyorum. Ee, şu anda açıyorum. Ne çıkacağını bilmiyorum. Na- nasıl şeyler çıkacak? Eşya mı çıkacak? Kara- karakter mi çıkacak? İnşallah videoda bir joker çıkar. Para kralı çıktı. Ee, para kralı ve buz kedi çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada da yine aynı şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi öbürünü açıyorum. Evet, bunda hop. Bunda efsanevi kart, kurt avcısı çıktı. Bay Gökkuşağı çıktı ve avcı çıktı, görüyorsunuz. Böyle göstereyim onları da. Şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar burayı kim temizleyecek şimdi ya? Ben. <laughs> İzci çıktı. Asker adam çıktı ve kaptan korsan çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu da açıyorum. Arkadaşlar bu video bayağı kısa olacak. Çünkü altı tane kart aldık. Ya çok zor açılıyor. Hey, açıyorum. Ding ding. Hey. Mavi asker çıktı. Altın şövalye çıktı. Kar, kardan robot çıktı. Şimdi sondan sondan öncekini açıyorum. Ondan sonra da sonuncuyu açacağım. Zaten görüyorsunuz. Daha açtım. Bay Fıçı çıktı. Vito, to, to, Vito Kong çıktı. Tek göz kere çıktı arkadaşlar. Telaffuz edemiyorum, İngilizce yazdı. <laughs> İngilizceyi Türkçe'ye çevirdikleri için. Ve Vito Kong da bir İngiliz ismiydi galiba. İsmi galiba. Akıllı kedi çıktı. D J gözlük çıktı. Ve Bay Siyah Beyaz çıktı. Arkadaşlar şu anda bu, bu kadar fazla, şu kadar fazla kartımız var. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz ve ve şunları çıkartarak açayım. Ve bay bay.